Herkese merhaba arkadaşlar. Gümüşle başlayalım bugün. Biliyorsunuz bugün tarım dışı istihdam açıklandı Amerika'da. Tarım dışı istihdamdan sonra düşük gelmesi nedeniyle de piyasalar yeterince soğudu. Bu nedenle işte F E D faiz artırmaz gibi bir anlayış oluştu ve biraz yukarı geldi görüyorsunuz mumu. Aynı şekilde altın da. Bakalım hemen altın da açalım. Hatta şuradan açayım. Aynı şekilde altın da görüyorsunuz biraz yukarı geldi. Hemen genişleteyim. Biraz yukarı geldi. Sonra tekrar aşağı verdi. bin sekiz yüz otuz dolara kadar geldi. Daha sonra aşağı. Ben açıkçası Çin borsası açılmadan altında ciddi bir yükseliş beklemiyorum. Gelse de şuralara kadar gelebilir. Sonrasında yukarı çıkar. Bana göre pazartesi olacak bu hareket. Yukarı çıkış, sonra tekrar aşağı iniş hareketi bekliyorum. Yani bir görüş değişikliği yok bende altında. Fakat Amerika'da işler çok kötüye gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde Amerikan on yıllık tahvillerinde de görüyorsunuz. Tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra biraz aşağı geldi. Yani gün içindeki durumuna göre daha aşağıda seyrediyor. Ve şimdi çok önemli bir grafik göstereceğim size. Bu S and P beş yüz grafiği ile Amerikan on yıllık tahvil getirilerinin kıyaslaması. iki bin ikiden bu yana Amerikan on yıllık tahvilleri hiçbir zaman S and P beş yüzün üzerine çıkamadı ve şu an neredeyse S and P beş yüz seviyesine geldi. Bu bir kriz işaretidir arkadaşlar. Çok kötü bir göstergedir. Yani tahvil getirileri ana endeksinizin üstünde getiri vermeye başlıyorsa tehlike çanları çalıyor demektir. Eğer Amerika daha fazla faiz artırımına da giderse bankacılık sektörü çok ciddi sıkıntıya uğrayacak ve çok büyük bir banka çöküşü gelecek. O yüzden Amerika'da durumlar gittikçe kötüye gidiyor, gittikçe çıkmaza gidiyor. Peki neden böyle oldu? Pandemi zamanında yeterince faiz artırımı yapmadıkları için böyle oldu arkadaşlar. Başka bir şey değil. Zamanında yapılmayan hamlenin sonuçlarını çekiyor Amerika ve bütün dünya. Olay bundan ibaret. Gayet basit. BIST yüz indeksine gelelim. Hemen açalım BIST yüzü. Bugün, dün söylemiştim bunu. Aşağı doğru geri çekilip daha sonra yukarı gidebileceğini söylemiştim. sekiz bin üç yüz seviyelerine kadar iniş gelebilir. sekiz bin üç yüz altında biraz daha dikkatli olmak lazım. Fakat bilanço dönemi yaklaştığı için küresel piyasalara şimdiden ayak uyduracağını sanmıyorum bizim piyasaların. O yüzden sekiz bin üç yüzlerden belki sekiz bin iki yüz ellilerden falan bir geri dönüş, sonra yukarı hamle gelebilir. Kısacası piyasalar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Piyasalar hakkında görüşlerimde bir değişiklik yok. Çok korkmanıza gerek yok altında, gümüşte. Dediğim gibi şu an bir dengelenme gözüküyor. Özellikle gümüşte. Tekrar açalım bir gümüşü.
Bir dengelenme gözüküyor. Çünkü short pozisyonları açtılar çok fazla, açığa satış yaptılar. Short pozisyonları kapatıp kar almaları gerekiyor. O yüzden bir yukarı hamle kesin gelmek zorunda. Bu tabii benim görüşüm arkadaşlar. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kararlarınızı alırken düşünüp taşınıp profesyonellerden yardım alarak da alabilirsiniz. Kendinizi geliştirerek de yapabilirsiniz. Hiç kimseden etkilenmeyin. Kendi yatırım kararınızı kendiniz veriniz. İyi akşamlar diliyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.